Nereye istiyorsun şu anda mesela?
Ben ODTÜ tarih istiyorum.
Puan yetiyor mu?
Geçen seneye göre hani ucu ucuna yetiyor.
Hmm.
Sıralamalarda oynama oldu falan. İlk hedefim orası. Düşünüyoruz ama dediğim gibi hani biliyorsunuz ülkemizin şartları.
Ya. Ankara'da İstanbul düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Ama Ankara'da da İstanbul'da herhalde öğrencilik bayağı maliyetli değil mi?
Hem maliyet olmak.
Yani devlet üniversitesi bile olsa aylık ne kadar maliyeti oluyor? Ne hesap ediyorsun mesela?
Ben şöyle düşünüyorum hani yurtta kalsam 2000 TL civarı bir kirası vereceğim. Okul için ulaşım masrafı olacak. Onu tam kestiremiyorum ama o da yaklaşık 2-3 bin TL olur. Yemesi içmesi var.
Doğru. Her şey çok pahalandı.
Bir de genciz, kanımız kaynıyor. Yani illa ki bir aktivite içine girmek isteyeceğiz.
Değil mi? Peki burada Trabzon'da tercih ettiğin bölümler var mı?
İstediğim bölümlerin sıralaması çok geride olduğu için hani boşuna sıralama yapmışım gibi olacak.
Ha, anladım.
O yüzden Trabzon'da okumak istemiyorum.
Daha iyi bir puan aldın, daha iyi bir yere girebileceğine inanıyorsun.
Yani evet.
Onun için.
Yani şöyle bir şey var. Yani büyük şehirde okumanın öğrenciye katacağı çok şey var. Yani kendini geliştirmesi olsun.
Evet.
Trabzon'da büyük şehir sayılıyor ama yani öğrenci için hani pek yapabilecek bir şey yok. Yani bir yerde gidip gezemez, bir müzeye gidemez. Yani çünkü yok.
Hmm.
Zaten küçük bir şehir.
Evet. Şartlar kolay değil. Hayat çok pahalandı. Ulaşım çok pahalı. Gıda çok pahalı. Öğrencilerin en önemli harcama kalemleri biliyorsun gıda, ulaşım, bir de kalacak yer.
Evet.
Bu üçünde de fiyatlar normal, enflasyon da çok önemli. Türkiye'de şu anda ortalama enflasyon %200'e yakın ama gıdada, ulaşımda ve barınmada ortalamanın da üzerinde bir enflasyon var. Enflasyon herhalde şu anda en fazla da gençleri vuruyor, üniversite öğrencilerini vuruyor maalesef.
Belli bir süreden sonra aileden de hani bir şey isteyemeyecek duruma geliyorsun. İster istemez utanma oluyor çünkü yani ben şey diyemem hani ben bunu yapacağım bana para ver diyemiyorum adama. Tamam.
Baban ne yapıyor?
Babam emekli ama çalışıyor yani mecbur.
Emekli. Emekli. Annen
Annem de çalışıyor. Ama işte dediğim gibi ben utanıyorum artık hani baba bana para ver, anne bana para ver diyemiyorum. Yani ben de çalışıyorum yazın.
yazları çalışıyorsunuz.
Evet.
İnşallah bu önümüzdeki süreçte bu konuyu epey bir dillendireceğiz. Hükümete çağrılarda bulunacağız. Seçimlerden sonra da inşallah hepsini düzelteceğiz. Geçen hafta 25-30 yaş arasındaki bir genç grupla oturdum, biraz sohbet ettik. Dediler ki biz sizin ekonominin başında olduğunuz dönemde KYK burslarımızla okulun açık olduğu dönemde bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyorduk. Para biriktiriyorduk ve biriktirdiğimiz parayla da Avrupa'da tatil yapabiliyorduk. Çok üzülüyoruz şu andaki üniversite öğrencilerimizin durumuna. 10 sene önce çok farklıydı yani. Ülke iyi yönetilirken, ekonomi iyi yönetilirken durum farklıydı. İnşallah çabuk düzelir.
İnşallah ümidimiz.
Yani dürüst ve ehil bir ekip, kadro iş başına gelirse, istişareyle yönetilirse inşallah çok çabuk düzelir yani.
Evet.
Biz onun için gayret ediyoruz. DEVA Partisi'ni onun için kurduk. Onun için çalışıyoruz.